Oh ya, tertemiz hava, deniz, kum, güneş, kızlar. Kızlar. Lan yandım Allah, su yok mu arkadaşlar, su verin ne olursunuz, bir damla su verin bana. Oğlum bir damla dedim, o ne lan öyle? Ah oğlum bu kadar suyu kim istedi, kim gönderdi lan? <laughs> Dikkat dikkat. Evet arkadaşlar, lütfen denizden, havuzdan, sudan çıkın. Çok büyük bir tsunami ile karşı karşıyayız. Abo, sinek gibi yapıştılar vallahi. Bir dakika, söylemem gereken birkaç bir şey daha var arkadaşlar. Lan vurmasana oğlum, bir iki konuşma yapacağım. Bir dur. Ya bari açılış yapaydım ya.
Fıtı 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 fıtı.
Ama ben sakin bir yer arıyordum. Oha o ne lan oğlum? Bildirimleri açın, kanalıma abone olun. Ah videoyu da beğenin. Ah kırıldı. Vallahi kırıldım. Eğer o simit seni korur da ben burada ölürsem vallahi çok zoruma gider gerçekten. Ya benim çok acil tarafından şu paralardan, altınlardan, her neyse işte değerli kıymetli olan ne varsa hepsini toplayıp gidip kendime bir şey almam lazım. Şuna bak ya, bunun bile simiti var arkadaşım ya.
1 hour later.
Ya o kadar gezdim dolaştım da bir tane bulabildim. Ha şurada da var, onu da alayım bari arkadaşlar ya. Hiç doğru düzgün koymamışlar ki, ben nasıl para kazanacağım da ben nasıl gideceğim kendime kano alacağım, sandal alacağım, yat alacağım, kat alacağım. Suyun içinde ne kadar para varsa arkadaşlar toplamaya gidiyoruz şu anda. Hepsini toplayacağım. Valla ben artık kendimi zengin hissetmek istiyorum ya. Bir de lütfen rica ediyorum ya, şu bölümü geçip de bir sonraki oyunda ne var artık görmek istiyorum. Lan yanımdaki adam ışınlandı gitti ya la. Arkadaş ya millet neler neler alıyor. Bir de bana bak, hiçbir şeyim yok elimde ya. Gidip şu paraların hepsini toplamam lazım. Kimse benden önce almasın lütfen. Rica ediyorum. Aha bunu yakaladım, tamamdır. Ya ben hem paraları toplamak istiyorum hem bu oyunun sonuna kadar karşıya kadar gitmek istiyorum. Yani çok şey mi istiyorum arkadaşlar? Lütfen rica ediyorum, tsunami falan hiçbir şey gelmesin. Su görmek istemiyorum. Şu oyun sonuna kadar devam etmek istemiyorum. Asistanlar arkadan takip edin. Gördüğünüz altınları, değerli kıymetli şeylerin hepsini söyleyin bana. Aha vallahi önüme çıktı. Hemen kapıyorum bunu arkadaşlar, aldım. Arkadaşlar vallahi su gelecek gibi, şu sığınağa doğru gitmek istiyorum. Hadi ekip koşun. Oğlum hızlanın birazcık ya. Çok ya, hadi <laughs> vallahi sular çekildi. Koşun koşun oğlum, gelin gelin, çabuk olun, çabuk geliyor vallahi geliyor. Koş, geldin mi? Öteki nerede? Oğlum gitti mi o? Geçmiş olsun. Evet vallahi yolun sonuna doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Oradan sonra acaba başka bir etap var mı? Ne olacak? Ne bitecek? Yani ben çok alışkın değilim böyle bölüm sonlarına kadar gitmeye, biliyorsunuz.
Ya şu kayaya doğru gitsem önüme böyle bol bol külçe külçe altınlar paralar çıksa ne olur yani arkadaşım ya. Bir kere de yardım edin bana. Bir kere de böyle bir torpil geçin, bir şeyler yapın ya. Aa şuna bak. Tek başıma kalmış durumdayım. Ha tamam, yardımcı arkadan geliyormuş. Devam arkadaşlar, şu sığınağa doğru devam edeyim ben. Valla biraz daha sular gelir. Böyle buraya kadar gelmişken geri tekrardan başa dönmek istemiyorum. Sonra dayak yemiş gibi oluyorum. Şşt yaver. Bak bakayım gelen giden var mı? Bak ona göre çıkacağım. Buraya kadar gelmişken bir daha başa dönmeyelim. Oğlum, oğlum beni niye itekliyorsun ya? Senin bakman lazım buna. Senin görevin o. İtekleyip durma beni. Bir bak şurada gelen giden var mı? Tamam la tamam, dur bakıyorum ben gelen giden. Oğlum kaç geliyor, vallahi geliyor, kaç geliyor. Oh sıyırdı geçti ya, yemin ederim. Bir daha sana güvenmeyeceğim yaver ya. Önden gitmen gerekiyordu. Neyse ki paraları aldım da birazcık daha zenginlendim. Aha şurada da var. Onu da almak istiyorum. Arkadaşlar ben bunun sonunda koskocaman bir yat alacağım kendime. Vallahi geçeceğim üstüne, bineceğim. Oh aha şunu sıyırdık kaçtık. Bunu da aldık. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle bir sağımıza solumuza bakalım, var mı bir şeyler. Ön tarafta var. Vallahi dolu ön taraf ya. Bunların hepsini almak istiyorum. Lütfen su gelme. Ya şaka maka oyunun da sonuna geldim arkadaşlar. Vallahi çok heyecanlandım. Acaba ne var oyunun sonunda? <laughs> Vallahi var ya. <laughs> Çok nadir anlardan biridir. İndim aşağı. Nereden gideceğim? Beni de götürün. Nereden gideceğim? Oğlum söylesenize. Tamam, ok işareti varmış yala zaten. Ne bekliyorsam sizi. O ne lan? Oğlum. Lan burası oyunun başı ya. Ya o kadar gittim ya. Canımı dişime taktım da oyunun başına mı döndüm? <laughs> Neyse kendime şuradan bir tane yat kat ne bulursam almak istiyorum. Buna mı param yetiyor benim şimdi? Yani para koydunuz da ben mi almadım arkadaşım ya? Az bir şeycik küçük küçücük küçücük koymuşsunuz paraları. Hepsini de toplamaya çalıştım. Şuna bakar mısın ya? Kaldı bu benim elimde böyle yani. <laughs> Tamam hadi bindim buna. Lan bir durun. Ay, arkadaşlar bir saniye dur. Gitmiyor lan bu. Oğlum bir durur musunuz lütfen? Bir saniye ya, ben bunu kazanabilmek için canımı dişime taktım biliyor musunuz? Bir dakika devam ediyorum. Çekilin, çekilin yoldan. Oğlum çekilin. Lan vurup durmayın ya, gidemiyorum ondan sonra, bir çekilin ya. Şunları bir toplayayım da daha büyüğünü almak istiyorum ben artık. Nerede bu paracıklar? Toplayayım da daha büyüğünü almaya gideyim artık. Orada bir tane görmüştüm ben zaten. Tamam arkadaşlar şunları şöyle alıyoruz. Tamam bunu da aldık. Oh vallahi paralanacağız. Bununla böyle gidersem eğer ki süper olacak. Hepsini toplayabileceğim. Diğeri döndüğüm zaman büyüğünü alacağım. Anam su geliyor, buraya yetişmem lazım arkadaşlar. Ne olursunuz kanom gitmesin. Oh yırttım. Vallahi kurtardım. Tamam şunu da alayım bu arada. Bir süre gelmezsin diye düşünüyorum. Haydi devam ediyoruz arkadaşlar. Vallahi kanom çok kıymetli arkadaşlar. Gerçekten çok zor aldım ben bunu ya. Ne badireler atlattım. Neler neler yaşadım. Şunu da alalım tamam. Bir büyüğünü aldığım zaman var ya daha bir mutlu olacağım gerçekten. Tamam çok az kaldı arkadaşlar yolun sonuna. Aa geliyor. O, vallahi geliyor. Koşmam lazım. Koş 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 kızım koş. <laughs> Ah sıyırdı geçti. Oh, vallahi <laughs> iyi bir şey yapmadım. Vallahi şansım döndü resmen ya. Hiçbir şey yapmadan beni geçti.
Vallahi çok iyi oldu arkadaşlar. Ben bu kanoya var ya şu anda hiçbir şekilde bırakmam. Bu benim çok kıymetlim. Aa, bunları da alıyoruz buradan böyle arkadaşlar. Aa, çok paralandım. Aa, geliyor lan, geliyor oğlum, geliyor. Heh, tamam vallahi kanomu bırakmam. Kesinlikle bırakmam arkadaşlar. Gidemiyorum, gidebiliyor muyum? Tamam ben kanomla geçerim. Nasıl olsa oyunun başına geçeceğiz arkadaşlar. Tamam sıkıntı yok. Oo, <laughs> vallahi kanomdan ayrılmak istemiyorum. Lan bir sürü para toplamışım. Buradan en büyük tekneyi alıyorum şimdi arkadaşlar. Tamam gidiyorum ben. <laughs> Kalan paraları da toplamam lazım. Bakalım ondan sonra ne verecek. Hoho, şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Tamam arkadaşlar. Allah'ım ne kadar çok yakıştı. Bir saniye. Şşt, ne yapıyorsunuz? Oğlum ağırlık basacak şimdi. Lan gitmiyor bu. Vallahi gitmiyor. Lan çökecek şimdi. Oğlum bir durun. Sırayla bineydik la. Gitmiyor gitmiyor. <laughs> Vallahi gitmiyor. La bana yer kalmadı ya la. La oğlum o elindekini de sallayıp durma, bir tarafıma geçireceksin şimdi ya. Ben nereye oturacağım, ne yapacağım, ne edeceğim? Adam uçuyor ya. Yukarıda değil, gel bu geminin içerisinde bizi götürmen gerekiyordu. Yemin olsun ya bana bozuk malı sattılar ya da gerçekten bu ağırlıktan gitmiyor. Birazdan arkadaşlar Titanic gibi batacağız. Ne olursunuz. Tamam. Aa, vallahi gidiyor. Aa, arkada. Oğlum bir durun lan. Allah aşkına şunu bir çıkartayım şuradan. <laughs> Lütfen rica ediyorum ya. Lan delirtmeyin beni Allah aşkına, delirtmeyin arkadaşlar lütfen ya. Bakın <laughs> bunun başı nerede arkası nerede karıştırın. Vermiyorum lan artık. Aldım kolumun altına gidiyorum, tamam mı? Tamam mal benim, ben gidiyorum arkadaşlar tekne. Dur. Lan benden önce niye atlıyorsunuz?
Abla hadi ben sizi götürürüm.
Oğlum onu ters tarafa doğru sallıyorsun. Aşağıya doğru suyun içinde yapman lazım. Tövbe ya Rabbim ya. Tamam arkadaşlar aldım gidiyorum ya. Tamam böyle toplayacağım bütün paraları ya Rabbim ya. Gittiler mi ki acaba? Açsam mı ki? Aa, gitmemişler, gitmemişler. Vallahi gitmemişler. Arkadaşlar tamam ya. Ben bunu alabilmek için neler çektim ya. Oğlum bir dursana lan. Dur bir la. Videonun burasına kadar gelen arkadaşlar lütfen yorum yapar mısınız? Ben şimdi ne yapayım? Oğlum beni niye eziyorsun? Hadi ezdin, üstümden niye atlayıp geçiyorsun? Madem senin altında böyle bir tane güzel bir şey var, niye fırsat vermiyorsunuz? Ben de şu aldığım şeyi zorluklarla aldım bir de ben onu ya. Bir kullansaydım arkadaşlar ya. Arkadaşlar kimse teknenin nerede olduğunu sormasın lütfen. Yani bu konu hakkında gerçekten konuşmak istemiyorum. Bir saniye arkadaşlar, bir konuşma yapıyorum şurada. Kapanış konuşması yapacağım. Bir müsaade eder misiniz? Öncelikle beni bu... Oğlum ittirme bir dur lan, ittirme bir. Öncelikle arkadaşlar beni bu... Tövbe ya Rabbim ya. Aa, vallahi geliyor. Beni bu oyunda yalnız bırakmayan bütün Miniş ailesine sonsuz teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Lan oğlum son dakika golü yedik ya la.